Merhaba, Pınar'ın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel ve çok kolay bir örgü modeli anlatacağım. Benim orta kalınlıkta bir ipim var. Yani ince bir ipim var. 2,5 numarada şişlerim var. 2,5 numarada şişlerim var. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi modelimizi yapmaya başlayalım. Ben ipimi kenara alıyorum. Modelimiz 4 ilmek ve katlarından artı 2 ilmekten oluşmakta. Ne yaparsak 4 ilmek ve katları artı 2 ilmekle yapıyoruz. Sayalım. 4 bir model için 1 2 3 4 bir model için 1 2 2 3 4 bir model için 1 2 3 4 bir model için 1 2 3 4 bir model için 1 2. Bir düğüm attık. İpimizi sıkılaştırdık. Şişimizin birini çıkardık. Sayalım şurada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 ilmek bize yeterli. Modelimizin arka sırasında modelimizi yapmaya başlıyoruz. Ben lastik üzerine yapmıyorum ama siz istediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Pardon, kenar ilmeğimizi ilk sıra olduğu için ördük. Kenar ilmeğimizden sonra bir ilmeğimizi içinden girdik, bir doladık. Aynı ilmeğin içinden bir daha girdik ve bir ilmekten 3 ilmek çıkardık. Şimdi sırası gelen 3 ilmeğimizi kesiyoruz. Ama bakın ters olarak kesiyoruz. Modelimiz arka sıradan kurulmakta. Yine bir ilmeğin içine girdik. Bir ilmekten bir ilmek çıkarıyoruz. Bir doluyoruz ve bir ilmek daha çıkarıyoruz. 3 ilmek çıkardık. Tekrar sırası gelen bu 3 ilmeğimizi tersten kesiyoruz. Yine bir ilmeğin içine girdik. Bir ilmek çıkardık. Bir doluyoruz. Aynı ilmeğe girip bir ilmek daha çıkarıyoruz. Yine 3 ilmeğimizi tersten kesiyoruz. Bir ilmeğin içine girdik. Bir doladık. Aynı ilmeğin içine girdik ve bir ilmek daha çıkardık. Şimdi sırası gelen 3 ilmeğimizi kesiyoruz.
Bakın bir ilmeğin içine girdik, bir ördük, bir doladık, aynı ilmeğin içine tekrar girdik ve bir ilmek daha çıkardık. Toplamda 3 ilmek. Sırası gelen 3 ilmeği kesiyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar burada bütün ilmeklerimiz ters. Sıra sonuna kadar ters ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Bir kere modelimizi kurduk. Modelimiz iki sıradan oluşmakta. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra 3, bakın 3 tane burada ilmeğimiz var. Bu ilk 3 ilmeği arkadan kesiyoruz. Üçünü birden kesiyoruz. Sıradaki ilmeğimizin içinden girip bir ilmek çıkarıyoruz, bir doluyoruz ve aynı ilmekten bir ilmek daha çıkarıyoruz. Şimdi sırası gelen 3 ilmeği kesiyoruz. Bu bir ilmeğimiz var. Bakın burada çok belli zaten. Burada 3, burada 1. Aynı ilmeğe girip bir ilmek çıkardık, bir doluyoruz ve bir ilmek daha örüyoruz. Bu 3 ilmeğimizi üçünü birden ters bir şekilde kesiyoruz. Bir ilmeğin içine girip bir doluyoruz. Aynı ilmeğe tekrar girip ve bir ilmek daha çıkarıyoruz. Şimdi bu 3 ilmeği kesiyoruz. Bir doluyoruz, bir örüyoruz, bir doluyoruz. Aynı ilmekten bir ilmek daha çıkarıyoruz ve 3 ilmeğimizi birden kesiyoruz. Bir dola, bir ör, bir dola, aynı ilmeğe gir, bir ilmek daha çıkar. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada yine bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz ters.
Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak ördük. Modelimizi iki kere kurduk. Bakın. Bir kere daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bakın tek ilmek var. Bir ilmekten girip örüyoruz. Bir doluyoruz. Bir ilmek daha örüyoruz. Sırası gelen 3 ilmeği ters olarak kesiyoruz. Tek ilmeğimiz var. Bir doluyoruz. Bir ilmek daha örüyoruz. Sırası gelen 3 ilmeğimizi kesiyoruz. Bakın. Bir ilmeğe giriyoruz, bir doluyoruz. Aynı ilmeğe bir daha girip ve 3 ilmek yapıyoruz toplamda. Modelimizi arka sıradan kuruyoruz. 3 ilmeği birden kesiyoruz. 1, bir doluyoruz. Aynı ilmeği bir daha girip bir ilmek daha çıkarıyoruz. Ve bu 3 ilmeği kesiyoruz. 1 doluyoruz. Aynı ilmeğe girip bir ilmek daha çıkarıyoruz. 3 ilmeği birden kesiyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizi de 3 kere kurduk. Modelimiz kendini ilerledikçe, yani örüldükçe kendini belli eden bir model. Ben size modelimizin biraz daha ilerlemiş halini göstereyim. Bu da modelimizin ilerlemiş hali. Nohut örgü modeli. Nohut modeli ben kazaklara, yeleklere, hırkalara, şallara çok yakıştırdığım bir model. Ve ince iplere yakıştırdığım bir model. İpimiz de ince. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir model. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Benimle birlikte yaparsınız. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.